Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bir videoda daha beraberiz. Bugünkü konumuz ben kendim seçtim. Çünkü bu aslında arızalanıp da motorda sizde başka yerlerde bir sürü şey aratan bir sensör. Yani şöyle söyleyeyim, motorun dengesini bozabilecek bir sensör. Bu sensörümüzün adı vuruntu sensörü arkadaşlar. Vuruntu sensörü nedir? Önce bir şöyle ben size teknik dille değil de hani sizin anlayacağınız şekilde vuruntu sensörü şöyle düşünün, yani motorun kulağı gibi düşünün. Sesini duyan veya böyle derisi gibi düşünün. Titreşimleri, dokunmayı hisseden bir sensör. Arkadaşlar bu sensörün motordaki görevi araçtan gelen e, vuruntuları, yani çok ince noktalardaki dahi, nasıl anlatayım, e, enjektörün sesini, ateşlemenin sesini, motordaki diğer sesleri e, duyar arkadaşlar. Şimdi e, şöyle söyleyelim, şöyle anlatalım bu işi. Eğer ki aracınızda e, gaza yüklendiğiniz zaman araba e, kendini geriye doğru atıyorsa, yani gaz yemem ben gitmem diyorsa, çekiş düşüklüğü yapıyorsa, ha bu bazen motor arıza lambası yakar, bazen yakmaz arkadaşlar. Duruma göre de değişebiliyor, aracına göre, markasına göre. E, bir de yakıt tüketiminde aşırı sarfiyat başladıysa arkadaşlar vuruntu sensörlerinizi de kontrol ettirin. Dediğim gibi vuruntu sensörü motorun derisi ve kulağı, yani motordaki en ince sese kadar duyup bunu E C U'ya ileterek E C U'ya diyor ki ateşleme zamanı geldi, emme zamanı geldi, egzoz zamanı geldi. İşte bunları bile e, yani motora iletiyor, şeye E C U'ya iletiyor. E C U da buna göre hareket ediyor. Bu sensörün bozulmasında aracın ateşleme zamanı bozulacaktır en başta. Bu da ateşleme zamanı bozulduğu için aracınızın geri geri gitmesine, yani isteksizleşmesine ve yakıtının aşırı miktarda artmasına sebep olur arkadaşlar. Vuruntu sensörü hakkında da anlatacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hayırlı günler diliyorum.